Merhaba, Mucizeler Kursu'na hoş geldiniz. yüz otuz birinci derste kursumuz devam ediyor. yüz otuz birinci dersin üzerinden geçelim. yüz otuz birinci ders hakikati arayan bulmakta başarısız olamaz. Burada hakikati aramak demek aslında daha önce de söylediğimiz gibi tek istediğim uyanmak, tek istediğim gözümü açmak, tek istediğim sadece ışık ve aslında dünyadan beklediğim tüm diğer beklentileri bırakıyorum diyoruz. Aslında tek istediğim hakikati bulmak. Gerçek nedir, ben kimim, niye buradayım? Kutsal rehberliğin, iç sesimin bana söyleyebileceği gerçek hayat amacımı barındıran iç ses. Bunu bulmak aslında hakikati bulmak. Hakikati bulmak demek bir sona ulaşmak demek değil ama hakikati bulmak demek bir zihin yapısına, bir bakış açısına ulaşmak demek, bir e, hale ulaşmak demek. Bulunduğumuz dünyada neşe, sevgi, huzur içeren, kederler ve korkularla beslenmeyen ve kendini daha derinden iç sistemini yönetebilen bir psikolojik duruma ulaşmak demek. Ve aslında hakikati arayan bulmakta başarısız olamaz çünkü kendi içinde arar, kendi yaşamında arar, kendi hayattaki duruşunda arar, kendi zihin yapısında arar. O yüzden bu ders hakikati ifade ediyor aslında, hakikatin kendisini ifade ediyor. Ve onu ararsanız onu bulursunuz. Ne ararsanız onu bulursunuz. Bilinç altından ne ararsanız, neye niyet ederseniz, neye ulaşmak isterseniz hayat sizi ona ulaştırmakla yükümlü. Ona ulaştırmak üzere ilerletiyor süreçte. Evet, okuyalım dersimizi. Başarısızlık, ulaşılamayacak hedeflere ulaşmaya çalışırken yaşadığınız bir deneyimdir. Siz geçici olanın içerisinde kalıcılığı aramaktasınız. Sevgiyi olmadığı yerde arıyorsunuz. Tehlikeye bakıp güvenliği arıyorsunuz. Ölüm kabusunun içerisindeki karanlığa bakıp ölümsüzlüğü, sonsuzluğu arıyorsunuz. Bu arayışın altında çelişki yatarken ve siz çelişkisiz olanı ararken nasıl başarılı olabilirsiniz? Daha önceki derslerde de söylüyor. Gördüğümüz dünyada hakiki huzur yoktur. Gördüğümüz dünyada hakiki sevgi yoktur. Gördüğümüz dünyada geçici sevgiler, geçici huzurlar, geçici mutluluklar vardır. Gördüğümüz dünyaya yüklediğimiz anlamı bıraktığımızda kalıcı sevgi, kalıcı huzur içimizdedir. Yani gördüğümüz dünyada değildir ama içimizdedir. Bazen bunu yanlış anlıyoruz. Hani sevgi yoktur.
Mutluluk yoktur bu dünyada, bu realitede, bu bedende, bu yaşamda mutluluk mümkün değildir sanıyoruz. Aslında kurs onu söylemek istemiyor. Diyor ki gör, gördüğümüz dünyada yoktur mutluluk. Yani aradığımız hedeflerin peşinde koşarken deneyimlemeye çalıştığımız o nihai mutluluk hedeflere koşarak gerçekleşmeyecek. Bu dünyada yaşayacağınız bir ilişkiyle hakiki sevgiye ulaşamayacaksanız, eğer sizde sevgisizlik varsa, eğer sizin içinizde sevgiyle ilgili bakış açınızda bir arıza varsa ve sevgiyi yanlış anladıysanız, kimsenin sizi sevmesi size sevgiyi hissettirmeyecek. Geçici olarak hissettirebilir ama kalıcı olmayacak. Sonunda nefrete dönecek. Sonunda huzur huzursuzluğa dönecek. Ee, barış savaşa dönecek gibi düşünebiliriz. Ee, o yüzden içimizde bulduğumuzda sevgiyi, huzuru, neşeyi, bu dünyada aradığımız şeyleri kendimiz bulup onu yaratmaya, onu paylaşmaya ve o bizden dışarıya doğru yayılmaya başladığında bu değerler, o zaman hayal kırıklığını bitirmiş oluruz. E, bu dünyaya tüketen değil, üreten bir varlık olarak deneyimlemeye başlamış oluruz. Okumaya devam edelim. Anlamsız olan hedefler ulaşılmazdır. Onlara ulaşmanın hiçbir yolu yoktur. Çünkü onlara ulaşmak için kullandığınız yollar da en az onlar kadar anlamsızdırlar. Kim anlamsız araçlar kullanarak herhangi bir şey elde etmeyi ümit edebilir? Bu hedefler sizi nereye götürebilir? Size gerçekten hakiki olan ne sağlayabilirler? Hayali görüntülerin peşinden koşmak ölüme yol açar. Çünkü bu hiçbir şeyi aramaktan başka bir şey değildir. Yaşamı aradığınızı düşünürsünüz ama ölümü davet edersiniz. Güvenliği ve rahatlığı arar gibi görünürsünüz ama tehlike için yarattığınız basit hayallerinizin korunması için kalbinizden dua edersiniz. Bunu bilinçli yapmıyoruz az önce söylediğim gibi. Mesela birçoğumuz iş bularak, okul bitirerek, işte bir yerde maaşlı çalışmaya başlayarak veya bir iş kurarak bir yaşam kurmaya çalışıyor. Günün sonunda ayaklarımız üzerinde durmak, hayatımızı yaşamak sanki temel misyonumuzmuş gibi geliyor. Ona ulaştığımızda daha iyisini istiyoruz. Ona ulaştığımızda daha iyisini istiyoruz. Sonunda emekli olduğumuzda veya o süreç bir şekilde başarısızlığa ulaştığında ben ne için çalıştım, bunun için mi yaşadım, kendimi deneyimlemedim, kendime izin vermedim düşüncesine giriyoruz. Yani aslında hayatı kurmaya çalışırken, hayata ulaşmaya çalışırken bir bakmışız ki hayat bitmiş. Hayat geçiyor çünkü ve biz yaşamaya değil, yaşamı elde etmeye çalışıyoruz. Onu bir şeylere sahip olarak, bir şeyleri gerçekleştirerek, bir şeylere tik atarak eninde sonunda bir gün yaşayacağımızı düşünüyoruz. Bu arayışın içerisinde yaşam gidiyor. Yaşamı elden kaçırmış oluyoruz.
O yüzden odağımız aslında gelecekte ve bazı hedeflerin peşinde koşmakla e, meşgulken yaşamı deneyimlememiz, yüzde yüzümüzle burada olmamız, herhangi bir şeyi yüzde yüzümüzle yaşamamız imkansız hale geliyor. Bu sadece bir örnek. Bunun gibi birçok konuya da bu bakış açısını uygulayabilirsiniz. Bu dünyada arayış kaçınılmazdır. Siz bunun için geldiniz ve yapmaya geldiğiniz şeyi yapacağınız kesindir. Fakat siz ona güç vermedikçe dünya size ne isteyeceğinizi dayatamaz. Siz ona güç vermezseniz dünyanın ötesindeki hedefleri seçmekte özgürsünüz. Bu hedefler size vazgeçmiş olduğunuz ve şimdi hatırlıyor olduğunuz bilgilerden gelmektedir. Çok eskidirler fakat çok yenidirler. Bunlar unuttuğunuz bir mirasın hatırlanmasıyla gelen hedeflerdir. Bunlar sizin gerçekten istediğiniz her şeyi barındırırlar. Bu dünyanın ötesindeki hedefler demek, içsel hedefler demek, kendimizi aşmakla ilgili, kendimiz olmakla ve kendimizi bulmakla ilgili hedefler demek. Ve diyor ki aslında bun, bu hedefleri seçtiğiniz zaman, bu hedefleri hatırladığınız zaman unuttuğunuz bir mirası hatırlarsınız. Bu unuttuğunuz miras nedir? Belki çocukken sahip olduğunuz güç, motivasyon, enerji, yaşam ve şu anda unuttunuz onu, hayatın akışı içerisinde belki kayboldunuz ve o miras aslında içinizde bir yerde duruyor ve bir şekilde yüzeye çıkıyor. Biz gerçek hedefi bulduğumuz zaman ona giden yolu da bulmuş oluruz. Gerçek, gerçek bir hedefe odaklanmadığımız zaman hangi yolu denersek deneyelim, daha hızlı da gitsek, yüz tane farklı yol da bulsak sonu illüzyona çıkıyor sonuç olarak. O yüzden aslında gerçek hedefi bulmak, gerçek hedefe giden yolu da açığa çıkarır ve hayat bizi yönlendirmeye başlar. Hayatın bizi yönlendirdiği açıları ve hayatın getirdiği deneyimlerin, yani bir puzzle gibi düşünün, büyük resmi görmeye başlarız. Adım adım büyük resme doğru ilerlediğimizi hissederiz. İnsan için mutluluğun belki açıklaması bu olabilir. Yani gördüğü büyük bir resme doğru ilerlediğini hissetmek. İlerlemek bizi tatmin ediyor, memnun ediyor. Çünkü ilerlemek için bu dünyadayız. Gerileme diye bir şey yok hayatta. Hep ilerliyor dünya, hep devam ediyor, hep geçiyor zaman. Hep bir şeyler deneyimleniyor ve öğreniliyor. Ve öğrenmek için buradayız. O yüzden aslında yerimizde durmak veya geri gitmek mutsuzluğun tanımıdır. İlerlemek de mutluluğun tanımıdır. Fakat gerçek bir yolda mı ilerliyorum? Koyduğum sahte hedeflerin peşinde mi ilerliyorum? Sahte hedeflerin peşinde ilerlediğimde de bir mutluluk yaşarım, bir tatmin yaşarım. Ama aslında illüzyon olur. Çünkü hedeflere ulaştığımda Aslında bir hiç yol almamışım derim yani. Sanki çok çalıştım, çok çabaladım, hayatım geçti ama çok da yol aldığımı hissetmiyorum hayatta gibi gelir. Çünkü aslında sahte bir hedefin peşinde ilerlediğimiz bir deneyim yaşıyoruzdur. Hakiki hedef içseldir. Kişi kendi kim olmak istediğini belirlemiştir. İçinden kendisinin en iyi versiyonunu bilir. Herkes ama herkes kendinin en iyi versiyonunun olasılığını bilir. O yüzden aslında o en iyi versiyonumuza doğru ilerlediğimiz bir rehberlik arıyoruz hayatta. Ve bunu bize aslında dışarıdan birinin vermesi mümkün değil. Çünkü en iyi versiyonumuzun olasılığını en iyi biz biliriz. Başka bir insan bilmesi mümkün değil. Devam edelim. Aram, aramanız gerektiği için memnun olun. Cenneti aradığınızı öğrendiğinize memnun olun. Çünkü gerçekten bulmayı istediğiniz şeyleri bulabilirsiniz. Böyle bir şeyi gerçekten istemek, istememek ve gerçekten istediğiniz şeye ulaşmamanız mümkün değildir. Tanrı'nın evladı boş yere arıyor olamaz fakat ulaşmayı erteleyebilir ve kendini kandırarak aradığı şeyin cehennem olduğunu düşünebilir. Hatalı olduğu zaman bulacağı şey düzeltmedir. Başıboş dolaşmaya başladığında ona verilen göreve geri çağrılacaktır. Kimse cehennemde kalamaz çünkü kimse yaratıcısını tamamen inkar edemeyeceği gibi onun mükemmel, zamanın ötesinde olan ve değişmeyen sevgisini inkar edemez. Cenneti bulacaksınız. Bu arayışınız dışındaki her şey kaybolacak. Bunun sebebi onların sizden alınacak olmaları değildir. Kaybolacak çünkü siz bunların hiçbirini istemiyorsunuz. Gerçekten istediğiniz hedefe ulaş, ulaşacak olmanız Tanrı'nın sizi masum yaratmış olması kadar kesindir. Burada sadece şunu belirtmek istiyorum özellikle. Bu dünyada hedef sandığınız ve peşinde koştuğunuz her şey elinizden alınacak diyor kurs. Yani bu elinizden alınacak, onlardan mahrum bırakılacaksınız kesinlikle gibi bir şey değil. Bu dünya bir şekilde bedensel olarak ölüme doğru götüren bir dünya ve günün sonunda bedenimiz yaşı ilerliyor, bir şeyleri belli yaşlarda deneyimliyor. Bir gün bize anlamlı ve iyi gelen bir şey üç sene sonra, beş sene sonra artık bitiyor. Onun vadesi doluyor ve hiçbir şekilde anlamlı gelmemeye başlıyor. E günün sonunda hayat bir sonunda bizi ölüme doğru, bedenin yok oluşuna doğru götürdüğü bir süreç. Dolayısıyla bedensel olarak elde ettiğimizi sandığımız işte cennet bir ilişki, cennet bir maddi güç, cennet gibi bir e, başarı sandığımız şeyler gün gelecek solacak ve aslında çok da önemsizleşecek. Fakat hakiki olarak ulaşmak istediğiniz şeyler her zaman içinizde e, büyüyecek ve yeşerecek. Hayatınızın son günü bile olsa iyi ki diyeceğiniz ve o huzuru, o neşeyi, o mutluluğu hatırlayacağınız bir deneyim olacak. Onlar bedenin yok oluşuyla ortadan kaybolmayacaklar. Ruhsal karmik yolculuğunuzda sizinle birlikte evrenin ötesine, zamanın ötesine seyahat edecekler. Çünkü fiziki değiller ve illüzyon değiller. Hakiki deneyimler ve haller olarak ruhunuzun bilinçaltı, bilinçaltı demeyelim, ruhunuzun bilgi deposuna, arşivine, karmik kütüphanesine kaydolacak olan deneyimlerdir. Dolayısıyla aslında odağımız her zaman orada olmamız gerekir. Evet, devam edelim. Ve aslında kurs diyor ki temel ulaşmak istediğimiz şey aslında bizim masumiyettir. Çocukken sahip olduğumuz, doğduğumuzda var olan, bilgi olarak bilmediğimiz ama oluş olarak öyle hissettiğimiz, öyle olduğumuz halimiz masumiyetimiz. Onu bir yerde kaybettiğimizi düşünüyoruz. Ve Tanrı sizi masum yarattı ve ma- hiç masumiyetiniz kaybolmadı, kay- kaçmadı sizden. Hep masumsunuz diyor kurs. Günün sonunda aslında o yüzden bağışlama dersleri var. Çünkü ulaşmak istediğimiz en ideal hedef masumiyetimizi hatırlamak, hafiflemek, ruhsal olarak bütün ağırlıklardan ve yüklerden özgürleşmek demek. Cennet için neden bekleyesiniz? O şu an buradadır. Zaman size onun geçmişte veya gelecekte olduğunu iddia eden bir illüzyondur. Fakat Tanrı evladını yanlış yere koymadıysa cennetin geçmişte veya gelecekte olduğu düşüncesi doğru olamaz. Geçmişte diyoruz çünkü masumiyetimiz çocukluğumuzdaydı ve o orada bitti gibi geliyor bize. O yüzden bebekler cennetten gelir gibi bir algımız var. Çünkü o cennet deneyimi aslında masumiyet ve bağışlayan masumiyetini hatırlar. Ee, biz bağışlamayı karşımızdaki kişiye masumiyetini vermek ya da onu masum kılmak gibi algılarız. Ama kurs diyor ki suç algısından özgürleşen masumiyetini hatırlar. Bağışlayan kendisi için, kendi masumiyeti için bağışlar. Aynı zamanda cennetin gelecekte olduğunu düşünürüz. Çünkü suç bizim için o kadar gerçektir ki şu anda onun ortadan kalkması mümkün değil. Ancak ölürsem ve yeniden doğarsam veya işte cennete gitme olasılığım aynı nasıl bebekken bebeğin cennetten geldiğini düşünüyor olduğumuz gibi Öldükten sonra bedenden arınacağımız için bedensel yükleri de bırakacağımızı sanıyoruz. Halbuki ruhsal yükler bir şekilde karmik döngümüzü de etkiliyor ve e, tekamül sürecimiz, yani bu hayattan bir şeyler öğrenip yolculuğumuza devam ettiğimiz bir süreç olduğunu varsayarsak, yaşadığımız kederler, ağırlıklar, öfkeler, üzüntüler bizi bir şey öğren... <clears throat> yaşadığımız kederler, öfkeler, acılar ve sürdürdüğümüz ızdıraplar tam tersine bir şey öğrenmememize sebep oluyor. Öğrenmediğimiz noktada da karmik döngümüz kaldığımız yerden devam ediyor. O yüzden kurs diyor ki ölüm çözüm değildir. Ölüm değişim değildir. Ee, uyanışın, bağışlamanın, aydınlanmanın yolu bedenin ölümünden geçmez. Ölüm sadece bir illüzyondur, bir aşamadır. Bedenin yenilenmek için, bedensel yenilenme için doğanın bulduğu bir, doğanın sürecinin parçası olan bir döngüdür, durumdur. O yüzden ne geçmişte arayın cenneti ne gelecekte diyor. Cenneti bulacağınız yer şimdi bağışlanmış, masum, sevgi dolu ve huzurlu bir varoluşun deneyimidir. Devam edelim. Tanrı'nın niyeti hem geçmişte kalmış hem de gelecekte gerçekleşecek olabilir mi? Onun niyeti şu anda buradadır. Geçmişi olmadığı gibi geleceği de yoktur. Onun niyeti bir mumun bir yıldızdan veya şu anki isteklerinizin hakiki niyetinizden uzakta olduğu kadar zamandan uzaktadır. Cennet yarattığınız bu garip dünyaya, onun tüm yöntemlerine, değişken durumlarına, acı veren zevklerine ve trajik oyuncaklarına karşı tek alternatifinizdir. Tanrı çelişkiler ve zıtlıklar yaratmadı. Kendi varlığını reddeden ve kendine saldıran onun içinde olamaz. O memnuniyetin sonucunda ortaya çıkan bir cennet ve memnuniyetsizliğin sonucunda ortaya çıkan ve cennetin tersi olan bir bilinç barındıran iki zihin yaratmadı. Tanrı çelişkiler yüzünden acı çekmez. Onun yaratımı ikiye bölünmüş olamaz. Tanrı evladını cennette yaratmışken evladı nasıl cehennemde olabilir? Sonsuz iradenin ona verdiklerini ve sonsuza kadar ona hediye edilmiş olanları kaybedebilir mi? Tanrı'nın tek amacına ters olan yabancı istekleri dayatarak gerçek niyetimizi kaybetmeye çalışmayalım. O buradadır çünkü burada olmayı istemiştir. Onun istediği her şey şu anda burada vardır. Onun niyeti zamandan bağımsızdır. Bugün hakikatin yerine bir paradoksu seçmeyeceğiz. Tanrı'nın evladı, Tanrı'nın niyetinin yerini alabilecek zamanı nasıl yaratmış olabilir? Bunu yarattığını düşünerek sadece kendini inkar eder ve karşıtı olmayana direnir. Cennete karşılık bir cehennem yarattığını düşünür ve aslında hiç var olmayanın içerisinde var olduğuna inanır. Bu yüzden cennet onun bulamadığı yer olur.
Yani aslında kendi yarattığımız illüzyonun içerisinde cehennemi de Kaf Dağı'nın arkasında ulaşılamaz bir realitede ve Tanrı'nın insafına bıraktığımız, sanki Tanrı bizi suçlamış ve o bizi affedecekmiş gibi düşündüğümüz bir realiteye hapsederiz. Ve bu cennete karşılık bir cehennem yarattığımızı ve onun içerisinde yaşadığımızda e, sanırız ve aslında bir nevi de kendimize bir cehennem yaratırız. Fakat bu cehennem gerçekten yaratılmış değil, bizim uykumuzdaki kabuslar gibi bir cehennemdir. Gerçek değildir ama deneyimliyoruz. Rüyada öyle değil midir? Baktığınızda gerçek değildir, burada yoktur, herhangi bir fiziki deneyim yoktur. Kişi yatakta yatıyordur ama deneyimi olabildiğince gerçek ve canlıdır. Cehennem de böyle bir yer diyor. Bizim yarattığımız illüzyonun içerisinde hapsolduğumuz, gerçekte var olmayan ama aslında bizim içinden çıkamadığımız kederin ta kendisi cehennem. Ve bunu yaratıp bunun içerisine kendimizi hapsedip cenneti de Kaf Dağı'nın arkasında ölmeden ulaşılamayacak, Tanrı'nın insafına kalmış, belki gelecekte yargılanır da ulaşmamızın e, çok zor göründüğü bir hedef gibi algılarız. Böyle algıladığınız zaman peşine düşmeye değmeyebilir ya da zaten bu kadar uzakta bir şey için yapacağımız tüm çabalar boşa gidiyor gibidir. Dolayısıyla böyle bir düzende umut yoktur, böyle bir zihinde umut yoktur. O yüzden cennet cehennem kavramını iyi anlamamız gerekiyor. Çünkü aslında cehennemi yaratan biziz. Yarattığımız illüzyonu bıraktığımızda cennetten başka bir şeyin gerçek olmadığını buluruz. Ee, o aslında olandır. Olanda kalabildiğimiz andır. Huzurda, neşede, dengede kaldığımız andır. Bunu kaybettiğimiz anda da yaşadığımız şey bu hayatın içerisindeki cehennemin ta kendisidir. Bugün bunun gibi aptalca düşünceleri geride bırakın ve zihninizi hakiki düşüncelere açın. Hakikate ulaşmayı gerçekten isteyen asla başarısız olamaz. Ve bugün ulaşmak istediğimiz budur. Bugün bu hedef için üç kez onar dakikamızı vereceğiz. Gerçek dünyanın yükselmesine ve güç verdiğimiz tüm aptalca görüntülerin yerini almasına izin vereceğiz. Anlamsız, etkisiz, kaynaksız ve olmayan düşüncelerin yerine hakiki bilgilerimiz geçecek. Bugün uygulama sürelerimize başlarken bunları anlayacağız ve kabul edeceğiz. Bugünkü uygulamalarınıza şöyle başlayabilirsiniz. Farklı bir dünya görmek ve yarattığım anlamsız düşüncelerin yerine farklı düşünceler istiyorum.
Aradığım dünyayı ben yalnız başıma yaratmadım ve düşünmek istediğim düşünceler kendi başıma düşündüğüm düşüncelerim değildir. Birkaç dakika boyunca zihninizi izleyin ve gözlerinizin kapalı olmasına rağmen yaratıp gerçek olduğuna inandığınız dünyayı görün. Bunu görürken bu dünyayla alakalı olan ve gerçek kabul ettiğiniz düşünceleri de gözlemleyin. Sonra gitmelerine izin verin. Zihninize onların gitmeler, girmelerinin mümkün olmadığı kutsal alana doğru dalarak onları geçin. Onların altında zihninizin derinliklerinde bir kapı vardır. Bunu kendinizden sakladınız ama kapının kilidi yoktur. Onu kapatıp kilitleyemezsiniz. Bu kapıyı arayın ve bulacaksınız ama onu açmadan önce kendinize hakikate ulaşmayı gerçekten isteyenin başarısız olmasının mümkün olmadığını hatırlatın. Bugün istediğiniz budur. Şimdi bunun dışındaki her şey anlamsızdır. Bunun dışındaki hiçbir hedefe değer vermiyorsunuz. Bu kapıdan sizinle geçecek hiçbir şey yoktur. Aradığınız şey onun ardındadır. Elinizi kapıya koyun ve onun ötesine geçme niyetinizin bile onu nasıl hızla aştığını görün. Melekler yolumuzu aydınlatıyor, karanlık ortadan kalkıyor ve o kadar aydınlık bir ışığın önünde duruyorsunuz ki gördüğünüz her şeyi anlıyorsunuz. Kısa bir an şaşkınlık yaşıyorsunuz. Belki bu şaşkınlık bir anlığına sizi duraksatıyor. Duraksayarak baktığınız dünyanın istediğiniz ve bildiğiniz hakikati yansıttığını görün. Rüyalar içerisinde gezerken onu unutmadınız. Bugün başarısız olamazsınız. Cennetin ruhu sizinle birlikte yürüyor. Bir gün bu kapıya yaklaşacaksınız ve onun yardımı ile kapıyı açıp ışığa geçeceksiniz. Bunun günü artık gelmiştir. Bugün Tanrı'nın kutsal evladına verdiği sözü tutma günüdür. Çünkü bugün evladının onu hatırlama günüdür. Bugün memnuniyet günüdür. Çünkü tüm arayışlarınızın amacını bulacağınız yer ve zamana gelmiş bulunuyoruz. Dünyanın tüm arayışı siz kapıdan geçerken sona erecektir. Bu cümleler bize ölümü çağrıştırıyor. Sanki öldüğümüzde ışığa ulaşacağız. Bir şekilde Tanrı'ya ulaşmak için bu bedenden çıkmamız gerekiyor gibi algılarız. Aslında bu beden derken fiziki dünyanın algısından çıkmamız gerekiyor. Evet, bu bedenden de çıkıyoruz ama sanki bu bir ruh var ve bu, biz öldükten sonra çıkıp yukarıya gidip uzaya çıkıp orada tanrısal bir yer bulup oraya gidecek gibi algıladığımız bir durum değildir. Bu bizim içsel olarak bu dünyadan özgürleştiğimiz, içsel olarak bu dünyaya yüklediğimiz tüm anlamları bıraktığımız ve zihnimizin evini bulduğu, çok daha derinlerde tanrısal varoluşu hissettiği, bir bütünün parçası olduğunu hatırladığı, okyanusu hatırladığı bir haldir aslında. Ee, ve diyor ki başarısız olamazsınız muhakkak.
Oraya varacaksınız. Çünkü cennetin ruhu sizinle birlikte yürüyor. Aslında içinizde Tanrı'ya ulaşmak için büyük bir istek var ve içinizde Tanrı'ya sizi götürecek olan enerji ve güç var. Rehberlik de içinizde ve sizin niyetiniz, sizin gerçekten istemeniz içinizde bu kapıyı açacak. Çünkü içinizdeki kapıyı ancak siz açabilirsiniz. Dışarıdan birisi gelip o kapıyı açamaz. Sizin gerçekten istemeniz içinizdeki bu kapıyı açar ve sizi ışığa doğru, içinizdeki tanrısal varoluşa, masumiyete doğru götürür. Sonra ne olur? Diğer derslerde konuşacağız. O olduğunda ne hissederiz, ne yaşarız? Bununla ilgili bölümlerde var. Fakat bunu tanımlayamayız, anlayamayız, ifade edemeyiz. Ben şunu yaşadım, şöyle oldu, Tanrı'yla konuştum, şöyle dedi falan gibi bir deneyim değildir. Çok yüksek bir oluş halidir. Anlatılamayan, kelimelere dökülmesi imkansız bir deneyimdir. Çok derin bir meditasyonun deneyimidir bu aslında. O yüzden bugünkü dersi böyle meditatif uygulamanızı, olabildiğince derinleşmenizi ve bu uygulama şeklini, aslında bu derinliği her zaman e, uygulamanızı öneriyorum. Çünkü aslında bütün kursun amacı bize bunu deneyimletmektir. Bizim bu noktaya gelmemizdir. Diğer üç yüz altmış dört ders bunun içindir yani. O yüzden bunu yapmış olmak demek bu kursun hedefidir. Bugünün özel bir memnuniyet günü olduğunu sıklıkla hatırlayın. Anlamsız kederlerin, ağıtların ve dışlandığınıza dair düşüncelerin sizi geride tutmasına izin vermeyin. Kurtuluş zamanı gelmiştir. Bugün cennetin kendisi tarafından sizin ve dünya için bir kutlama zamanı olarak belirlenmiştir. Bu mutlu gerçeği unutursanız kendinize şunu hatırlatın. Bugün tüm isteklerimin arayacağım ve bulacağım. Tek amacımı bulmam bunu bana verir. Hakikate ulaşmaya çalışan başarısız olamaz. Dersimizin cümlesi, hakikati arayan bulmakta başarısız olamaz. Çok derin bir ders, çok güçlü bir uygulama. İyi çalışmalar diyorum. Görüşmek üzere.